Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şu anda bir yarışın içindeyiz. Ne yarışı bilmiyorum ama şu anda çok güzel bir yarış var burada. Gaza yüklendik. Frene basmayı unuttuk. Daha oyunun acemisiyim. Daha zaten ilerleyen bölümlerde de alışacağız oyuna birlikte. Şu anda kaçıncıyız? 20.yiz. Galiba 20 kişi var zaten. En sonuncu biziz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bana çarptı. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yaptıysam ben bir şey bilmiyorum. Bir şey bilmiyorsun der gibi duydum. Ana Rabandola diye birisi var. Onu geçtik. Önümüzde Omo diye birisi var. Omo bulaşık deterjanı markası. Onu geçeriz. Rahatta kalın siz. Evet, dediğim gibi de oldu. Bunlar niye frene basıyor düz yolda? Yani döneriz biz burayı. Of, drift attık be. Biraz iç kameradan mı oynasak ki? İç kamera da bu arada çok gerçekçi. Oyun zaten başlı başına çok gerçekçi. İnşallah birinci oluruz yani. Önüme kırıyor bak. BMW kaç şuradan. Biraz dış kameradan oynayayım. Ben iç kameraya alışamadım. 12.yiz. Başladığımızda 20.ydik. Burada ne var ya? Ukraynalı mı bu? Neyse, geçtik bunu. Şimdi önümüzde 10 kişi var. 11. de biziz. 10 kişiyi de geçeceğiz. İnşallah. Arabayı bir yolda tutabilirsem geçeceğiz. Arkamdan geliyor, yaklaşıyor. O geçtiğimiz Ukraynalı. Bu ne ya? Bu araba sürekli drift atıyor. Neyse. Önümüzde bir Japon var. Gaile Lokan adında. Onu da geçeceğiz. Daha burada bir sürü yarış var bu oyunda. O yarışları da yapacağız. Siz rahatta kalın. Biz hallederiz. Önümüzdekini de geçeceğiz. İkinci turdayız. Siz rahatta kalın. Biz birinci oluruz. Önümüzdeki birinci çok uçmadıysa tabii ki de birinci oluruz. Araba 50'yi geçmiyor. 50 derken 50 kilometre değil, 50 mph yani 100 kilometreye falan denk geliyor. Virajlar çok sert. Bir de araba çok geç frenliyor. Frenlerini güçlendirmek lazım. Araba benim mi onu bile bilmiyorum. Ben yarışa rastgele girdim. Araba çıktı bana. Arkadaşlar, Car Parking gerçek hayat gelemiyor. Ekstra telefon ihtiyacım oluyor. Telefonda bulamıyorum tabii ki ekstra. Yani ayarlamaya çalışıyorum gerçek hayatı ama yani olmuyor arkadaşlar. Ama en kısa zamanda ben gerçek hayat atacağım. Belki bundan sonraki bölüm bile gerçek hayat olabilir. Yani gerçek hayat gelemediği için mecbur böyle videolar çekmek zorundayım. Kusuruma bakmayın o yüzden. Kaçıncı bitirdik biz yarışı bu arada? Beyaz ışık geldi. 9. bitirmişiz. Bence ilk yarışa göre gayet güzel. Şimdi başka yarış varsa ona da bakalım. Başka yarış yapalım ya. Arkadaşlar bir tane daha yarışa girdik. Galiba ikimiz yarışıyoruz. Arkada birisi var mı bilmiyorum. Arkaya nasıl bakılıyor onu da bilmiyorum. Daha oyunun acemisiyim. Daha yeni yükledim oyunu.
Bu önümüzdekini geçelim. Galiba ikimiziz aynen. İkinci yazıyorum şurada. Ben kör müyüm neyim? Neyse. Bir tur. İkimiz varız. Biz bunu alırız. Çok rahat alırız. Bu nere? Kanadalı galiba. Kanada bayrağı olması lazım. Biz bunu geçeriz. Yalnız oyun o kadar gerçekçi ki. Bu arabanın görünüşü, gidişi falan çok gerçekçi bir oyun yapmışlar gerçekten. Mükemmel olmuş oyun. Boşu boşuna internet kafeye para vermeyin yani. Bu oyunu yükleyin. Bu oyunu oynayın yani. Derken adam bizi geçti. Neyse biz bunu geçeriz şimdi. Siz rahatta kalın. En son gerçek hayat diyordum. Gerçek hayat neden gelmiyor? İşte telefon eksikliğim oluyor arkadaşlar. Demiştim zaten. Yani o yüzden kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bir de talep geliyor ama istediğim gibi bir talep gelmiyor. Videoyu atıyorum, like atmıyorsunuz. Niye izleyenler like atmıyor? Kanalda abone olmuyorsunuz. Bu videoyu izleyen herkes kanala abone olup like atsın. Lütfen. Rica ediyorum. Yalnız ne güzel drift attık. Aramızda çok bir mesafe yok. Turu bitirmemiz lazım hemen. Yaklaştık sayılır bitiş çizgisine. Son düzlük. Aramızda güzel bir mesafe var. Bitiriyoruz. İşte bitirdik. Birinci kim? Tabii ki de biziz. Her zaman birinci biziz. Evet, şaka yapıyorum tabii ki de. Bu oyunda benden daha iyileri de vardır. Ama illaki biz de bir gün ustalaşacağız yani bu oyunda. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.